Tarifini istiyorum lezzetlerinde bugün sizlerle mutfağımızın vazgeçilmez bir lezzeti olan çiğ köfte tarifini paylaşıyorum. Urfa mutfağının benzersiz bir lezzeti olan yağda pişmiş yumurtanın etsiz çiğ köfteyle bir araya getirilmesiyle oluşan yumurtalı çiğ köfteyi hazırlıyoruz. Bu tarifi Urfa'da uzun yıllar görev yaparak yörenin mutfağına alışan ve çok güzel hazırlayan kardeşimle birlikte yapıyoruz. Malzemeler: 5 çay bardağı ince bulgur, 1 çay bardağı kırmızı pul biber, 1 su bardağı isot, 1 su bardağı domates sosu, 1 kase ince doğranmış maydanoz, 1 kase ince doğranmış taze soğanın sadece yeşil yaprak kısımları, 1 tane ince doğranmış kuru soğan, 4 diş ince doğranmış sarımsak, 1 adet limonun suyu, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 adet yumurta, 3 su bardağı sıvı yağ. Tarifimize öncelikle Urfa'nın meşhur isot ve kırmızı pul biberini bir miktar suyla ıslatarak başlıyoruz. Bu aşamadan sonra çiğ köftenin içerisine kesinlikle su eklemiyoruz. Bu yöntem sayesinde bulgurun şişerek kısır kıvamına gelmesini önlemiş oluyoruz. Özel tepsisine bulgurumuzu alıyoruz. Üzerine kuru soğanı, biber ve domates salçasını, sarımsağı ve baharatları ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Tüm bulgura bu malzemeleri iyice karıştırarak yediriyoruz. Daha sonra üzerine isotlu karışımdan 3-4 yemek kaşığı ekliyoruz. Bulgurumuza bu karışımı tek seferde dökmeden belirli aralıklarla ilave ederek yoğuruyoruz. Böylelikle bulgurumuzun yoğurma esnasında kurumasını önleyip daha kıvamlı olmasını sağlıyoruz. Aynı işlemi domates sosu için de uyguluyoruz.
Limon suyunu da ekleyerek yaklaşık 35-40 dakika güzelce yoğuruyoruz. Köfte hamurumuz kıvamına geldiğinde üzerine yeşilliklerimizi de ekliyoruz. Bugün hazırladığımız çiğ köftemize lezzetini ve adını veren yumurtalı yağlı karışımı hazırlamaya başlıyoruz. Sıvı yağı bir tencerenin içerisine alarak ocağımızın altını açıyoruz. Yağımız ısındıktan sonra bir kenarda çırptığımız yumurtaları ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Bütün yumurtalar piştikten sonra ocağı kapatarak yağımızı alıyoruz. Çiğ köftemizin ortasını açarak yağda pişirdiğimiz yumurtaları dikkatlice döküyoruz. Yağımız çok sıcak olduğu için dikkatlice dökmenizi ve bir kaşık yardımı ile ilk sıcağı çıkıncaya kadar karıştırmanızı tavsiye ederim.
Yumurtalı çiğ köfteyi servis yaparken diğer çiğ köfte gibi sıkma hazırlamıyoruz. Porsiyonları tabağa el izi bırakacak şekilde bir miktar alarak koyuyoruz. Hazırlaması zahmetli de olsa bu lezzetin sizler tarafından çok beğenileceğine eminim. Bu güzel lezzeti deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.